Başlıyoruz. Action başladı. Bakalım yamyamlar kuş uçuracak mı? Anahtar sende mi ya?
Bende var anahtar.
Ya versene.
Şu bu taraftan geç, çakmak cebimde. Seninki nerede?
Ay.
Yamyamları çek, yamyamları.
Sana mı gösteriyor onlar?
Çek çek yamyamları çek, yamyamları. Yeryüzünün yamyamları onlar. Böyle adi ya, çok böyle işte. Bu tarz insan zor bulunur yeryüzünde.
Dövelim.
Nadiren bulunur, nadiren.
İndi mi hepsi?
Abi arabanın teki kayıp mı?
He, kayıp var mı?
Bu var. Ha bak bu yeni geldi ha. Bu yoktu.
Kaçak mı?
Kaçak benim için.
Arkadaşlar kaçak. Uuu, pervane. Vallahi pervane.
Kısa bir ara veriyoruz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Like atın, like atın.
Kaçak mı?
Kaçak benim için.
Arkadaşlar kaçak. Uuu, pervane. Vallahi pervane.
Aa dur, kaçak geldi.
Bu mu? Oo, bu da çok güzel. Yapma be. Action <laughs> çoğaldı arkadaşlar. Kaçak var. Sabuni mi bu?
Var.
Mardin. Hadi gözüm. Çok iyisin. Diğeri ne oldu?
Hadi uçuyor.
Bir tane yukarıda kaçak var.
Gel gel gel. Gel vereceğim gel.
Ya yakalamadın ki, neyi veriyorsun? <laughs> İçeri sok içeri. Ya ne manyak şeysin sen ya. <laughs> İçeri giren şeyi kaçırdın Ali. Bak o çok fena dönüyor ha. Ya gelen hayvanı kaçırıyorsun ya. Nereye gitti o? Ali başka bir kuşun peşine düştü. O gelmez Ali.
Niye gelmesin ya?
Gelmez. Sen o Mardin'i ne yaptın?
Ne yapayım?
He, dur ya, hayvan geleceğim diye yalvarıyor, sen bırakmıyorsun ya. Gir lan direkt içeri. Bu aç aç yem at. Arkadaş kaçak beğenmiyor ya.
Yok ben o... Biliyor musun?
Ya dur sen oraya bak.
Kaçak.
İçeriden de kaçırma, evet. Mardin içeri girdi arkadaşlar. Ha.
Onlardan gelen kuş böyle olur anasını. Beş para etmez. Elimi kirlettiğime değmedi.
<laughs>
<laughs> Elimi kirlettiğime değmedi abi.
Ne bileyim. Gitti herhalde. E bu da mı onların?
Bilmiyorum, oradan geldik. Onların kuşuna bir şeyler.
Yok, bunlar ona uçurdu herhalde ya.
Ali arkadaşımız diğer <laughs> kaçağın peşinde. Ama fena dönüyordu o. Evet arkadaşlar, yeni yakaladığımız kuş bu. Ayaklarına bakarsak daha kurumamış <laughs> kaçtığı yerden bokları. <laughs> Ama aç hayvan.
Kiminse sahibi gelsin alsın ya.
Nereden tanıyacak? Şu an markası yok, hiçbir şey yok.
Ama şu anda tabii ben onu birine veririm.
Yani sahibine ulaşma gibi bir şansımız yok. Biz şimdi bunun aç karnını önce bir doyuralım. Ben şimdi kapatacağım oraya, yemini vereceğim. Daha sonra bantlarız. Bir arkadaşımıza muhtemelen hediye edeceğiz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Yeni misafirimiz açtı, yemini yiyor şu an. Biraz kendine gelsin. Ondan sonra normal yerine alırız. Muhtemelen geceyi dışarıda geçirdi. Yem bulamadı. Yani halinden belliydi zaten. Çok açtı. Şöyle rahatsız etmeyelim, yemeğini yesin. Arkadaşlar az önce yakaladığımız Mardin
Dolapçıcı Ahmet'in kuşu.
dolapçı.
Dolapçıcı Ahmet'in kuşuymuş.
<laughs> Dolapçıcı mı ne? O ne lan?
Ne bileyim, dolapçı besleyen Ahmet arkadaşım.
Evet, <laughs> dolapçı besleyen Ahmet arkadaşımızın kuşuymuş. Şimdi görüştük. Arkadaşım biri gelecek, vereceğiz. Yani biz kendisinin olduğunu bilmiyorduk zaten. Marka falan da yoktu. Ama bizim yakaladığımızı görünce aradı. Biraz sonra arkadaşımız gelecek, vereceğiz. Bu tarafa doğru gelmesinin sebebi de başka bir arkadaşlarımızın kuş göstermesinden dolayı olmuş. Onlar da zannedersem kaçak zannettiler. Onlar indiremeyince direkt bize geldi hayvan. Ama niye aç bu hayvan?
Kuşlar millet aç, terbiye, öyle terbiye ediyor.
Terbiye ediyor ama kaçınca çabuk yakalandı ama bu sefer. Bir de o yönü var. Bakın arkadaşlar. Diyorlar ya aç, aç uçurun, aç uçurun ama yani hayvanı kursağında gram yem yoktu. <laughs> Ahmet kardeşimiz bizi izlerse yani azıcık da olsa biraz yem ver yani. Zaten videoyu izlerse görecek. Kuş yani yem için canını veriyordu burada.
Yani gelir şimdi.
Evet, arkadaşımız gelince çekeceğiz tekrar. Az önce yakaladığımız Mardin'in, siz ne diyorsunuz ona? Ben Mardin diyorum ama Mavi Mardin.
Mavi Mardin.
Ha,
Parlak mavi değil.
Parlak mavi.
parlak, açık. Ha, Mavi Mardin'in <laughs> sahibi geldi. Biz arkadaşın olduğunu bilmiyorduk. Yakaladık ama arkadaş sonra görünce çağırdık vermek için. Hoş geldin diyelim önce. <laughs>
Olur abi. Ali abi sağ ol.
Dolapçı ne diyorlardı? Arkadaşa lakabı.
Ya şimdi arkadaşın adı Ahmet de şimdi dolapçı beslediği için herkes dolapçıcı Ahmet diyor, tamam mı?
<laughs> Namı değer lakabı ne? Kendisi söylesin ya. He. He. He, dolapçı.
<laughs> O dernekte öyle diyorlar.
<laughs> Ben biraz zor söylüyorum ama nasıl söylüyorlar?
O
Dolapçıcı Ahmet kardeşimiz yanımızda. <laughs> Kuş orada. Sen verecek misin?
yani Kuşçular Kulübü'nde ismini de
He, Kuşçular Kulübü'nde lakabı. <laughs> Bir gün senin de kümese gelek çekek ya, iznin varsa.
Sen çekti ya Murat.
Gel abi, sıkıntı yok.
Abi.
Murat'ın çektiği yer mi?
He.
He tamam. Murat çekmiş bizim
Murat çek.
Aynen.
kanala yola. Tamam ben şimdi at.
Sana mı atmıştı?
Hı hı.
Buyur Ahmet.
Eyvallah.
Tamam hatırladım şimdi. İyi geçmiş olsun diyelim.
Sağ olasın abi.
Allah'tan biz yakaladık. Başkası yakalasa vermezdi. <laughs> İyi sağ
Görüşürüz
Görüşürüz abi.
olun.
abi. Ahmet ayaklarına sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Allah'a emanet ol.
Sağ olasın abi.
Hadi görüşürüz gençler.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Sağ olasınız.
Ahmet bu akraban mı?
Yok, mahalleden abi.
He. O da mı kuşçu?
Bodyguard olarak getirmiş. <laughs>
Yeni mi olacak?
Murat Okucu geldi.
Ne olur ne olmaz ya bak Murat'ın kuşunu herkes tanıyor.
Buranın kuşu. <laughs> Tanıyorsun.
<laughs> Murat oğlum senin kuşları herkes tanıyor bak beleşçi kuşlar. <laughs> Evet arkadaşlar kuşunu sahibine iade ettik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.